Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum kıymetli hemşehrilerim. Bugün de mesai ağaç dikmeyle başlıyor. Cırgalan mahallemizdeyiz. Bütün mahallelerimizdeki ağaçlandırma çalışmalarımız mevsimin şartları gereği bugün de devam ediyor. Herhalde önümüzdeki birkaç gün daha devam edecek gibi görünüyor. İnşallah Kocasinan'ımızın her bir bölgesini daha yeşil hale getirebilmek için, daha yeşil bir Kocasinan için çalışmalarımızı devam ediyoruz. Bütün gayretimiz, bütün çabamız her bir köşesinde yeşilliklerin olması, parkların olması, yeşil alanların olması ve burada çocuklarımızın oynayabilecekleri keyifli mekanların olması, cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle dolacak parklarımız, diğer yandan da yetişkinlerimizin rahat oturabilecekleri mekanları da inşallah inşa etmiş olacağız. Arkamda görmüş olduğunuz alanda bugün ağaç dikiyoruz ama Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki yıl baharla birlikte park çalışmalarımızı da başlatacağız. Önceden ağaçlarını dikip yeşillendirme çalışmaları, arkasından fiziki olarak parklandırma çalışmalarıyla birlikte Kocasinan'ımızın her bir bölgesine yeni bir park kazandırma, her bir mahallesine yeni bir park inşa etme noktasında emin adımlarla devam ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum. Sağlıklı günlerde huzur içerisinde kullanmak nasip olsun. Tabii ki içinde bulunduğumuz süreçte birazcık evlerde kalma, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmama gibi telkinlerde bulunuyoruz. Çünkü içinde bulunduğumuz süreç daha fazlaca güvenli ortam olarak evlerimizde kalmayı gerektiriyor. Ama en kısa sürede Covid on dokuz pandemisinden, bu salgından kurtulduktan sonra bu yapmış olduğumuz parklarımız çocuk sesleriyle cıvıl cıvıl dolacak. Sizlerin gelip oynayıp oturabilecekleri, çocuklarını oynatabilecekleri mekanlar haline gelecek. Sağlıklı günlerde kullanması dileğiyle hayırlı günler diliyorum.